Kurtlar Vadisi döneminde mesela uzun paltolar çoğalmıştı, değil mi?
Tabii Türklerin yetiştirdiği özel bir ekip.
Uzun. <laughs> Herkeste bir PolatAlemdar havası vardı. Değil mi?
Aynen aynen.
Çözeriz ederiz falan. İşte hep o duyulan şeyler vardır ya. Abi derin devlet de şöyleymiş, derin devlet de böyleymiş. Hep böyle bize bir derin devlet.
Gladio şöyle yapmış falan diye.
Aynen aynen.
Uzmanların bir kısmı Gladio dosyasının kapatılmamasını eleştirirken suç örgütünün ortaya çıkarıldığı
Hatırlıyor musun? Aman Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın Behlül. Behlül.
Oradaki bak Behlül karakteri renkli bir karakterdi.
<laughs> Evet.
Ee,
Renkli bir karakter.
ama yine karakteri bozuk hareketleri vardı mesela.
Adamın gözünün içine baka baka nişanlısına asılıyor ya. <laughs> Oğlum o senin yengen, yengen.
Abi en düzgün gelen karakter kim biliyor musun? O evdeki şey vardı. Fransızca konuşan dadı vardı.
Dadı. Hı hı.
Ya kadın en azından hani piyano çalıyor, işte çocuklara eğitim vermeye çalışıyor falan.